Merhaba, Almanya'yı konuşmaya devam ediyoruz. Sırada Almanya'nın sosyal ve ekonomik verileri var. Almanya'da 2019 yılı verilerine göre 83 milyona yaklaşan nüfusun %18,6 milyonunu göçmen kökenli vatandaşlar ve yabancılar oluşturmaktadır. Nüfusun %49'u erkek, %51'i kadındır. Ortalama yaşam süresi erkeklerde 76, kadınlarda 82'dir. Nüfusun %8,8'i yabancılardan oluşmaktadır. Yabancı nüfusun yaklaşık %40'ını diğer AB üyesi ülkeler oluşturmaktadır. Yabancı nüfusun içindeki belli başlı milletler Türk, İtalyan, Polonya, Yunan, Hırvat, Avusturya ve Bosna Hersekliler vardır. Almanya geniş çayırlara ve ormanlara, verimli ovalara sahiptir. Tarımsal araziler yaklaşık 17 milyon hektar, ülkenin ormanlık arazisi ise 11 milyon hektardır. Tarımsal arazilerin 12 milyon hektarlık bölümünü ekilebilir araziler ve sürekli bitkiler, 4,7 milyon hektarlık bölümünü de sürekli çayır ve otlaklar oluşturmaktadır. Kuzeyden güneye hava hattı uzunluğu 876 kilometredir. Batıdan doğuya uzunluğu ise 640 kilometre. Ülkenin iki büyük akarsuyu güneyden kuzeye akan Ren Nehri ve Çek Cumhuriyeti'nden gelip Hamburg Limanı yakınlarında denize ulaşan Elbe hem Almanya hem de diğer Avrupa ülkeleri için geleneksel su yolları olarak büyük bir öneme sahiptir. Ayrıca Ren Nehri'nin kollarından biri olan Main Nehri vasıtasıyla Almanya'da doğup Avusturya üzerinden Karadeniz'e dökülen Tuna Nehri ile birleştiren bir kanalda inşa edilmiştir. Tarım, ormancılık ve balıkçılık gayri safi yurt içi hasılanın %1'ini oluşturmasına rağmen sektör ülkenin sosyal dokusu bakımından belirgin bir öneme sahiptir. Almanya'nın gıda bakımından kendine yeterlilik oranı %70'ler düzeyindedir. Özellikle doğu ve batı ayrımı olmak üzere ülkenin bölgeleri arasında tarımsal yapılanma ciddi farklılıklar göstermektedir. Batı Almanya'da aileler tarafından işletilen çiftlikler hakim durumdayken Doğu Almanya'da eski sosyalist kooperatiflerin devamı niteliğindeki büyük tarım işletmeleri ön plana çıkmaktadır. Bunun bir sonucu olarak Doğu Almanya'daki tarımsal toprakların %93'lük kısmı yüz ölçümü 100 hektarı aşan çiftlikler tarafından kullanılırken ortalama çiftlik büyüklüğü 188 hektardır. Bu ortalama Batı Almanya'da ise sadece 31 hektardır.
Almanya'nın gerek petrol gerekse maden cevheri bakımından kaynakları sınırlı olup bu açıdan büyük ölçüde dışa bağımlıdır. Bununla birlikte yurt içi tüketiminin 1/4'ünü karşılayabilecek düzeyde doğal gaz kaynaklarına, ayrıca geniş taş kömürü, linyit kömürü ve tuz kaynaklarına sahiptir. Bunlar dışında ülke önceki yıllarda eski Doğu Almanya'nın önemli üreticileri arasında olduğu potasyum ve küçük miktarlarda olmak üzere uranyum, kobalt, bizmut ve antimon gibi maden ve mineral kaynaklarına sahiptir. Ancak ülke genel olarak metal mineral kaynakları açısından yoksuldur. Önemli linyit rezervleri Ren bölgesi, Güney Brandenburg, Saksonya, Saksonya-Anhalt ve Aşağı Saksonya'nın doğusunda bulunmaktadır. Ekonomik olarak çıkarılabilir rezervlerin 40 milyar ton olduğu tahmin edilmektedir. Önemli taş kömürü rezervleri ise Ruhr bölgesinde, yani Kuzey Ren-Vestfalya'da ve Saarland'dadır. Rezerv büyüklüğü 2,5 milyar tondur. Ancak bu rezervlerin işletilmesinin ekonomik olmadığı da düşünülmektedir. 1990'lara kadar Almanya'da önemli miktarda uranyum da çıkarılmıştır. Ancak nükleer santralleri işletmek için gerekli zenginleştirilmiş uranyum ithal edilmektedir. Almanya yenilenebilir enerjiler alanında AB ülkeleri arasında ilk sırada yer almaktadır. Ülkenin dünyanın gelişmiş ekonomileri arasında ilk büyük yenilenebilir enerji ekonomisi olduğu da ifade edilmektedir. Yeşil enerjiye geçişin temeli Birlik 90 Yeşiller Partisi'nin iktidarda olduğu 1998-2005 yılları arasında gerçekleştirilen yasal düzenlemelere dayanmaktadır. Alman ekonomisi sahip olduğu yüksek rekabet gücünü ve içinde yer aldığı küresel ağı ileri düzey yenilikçi gücüne ve ihracat odaklı olmasına borçludur. Otomotiv sanayisi, makine ve tesis üretimi sanayisi, kimya sanayisi ile tıp teknolojisi gibi yüksek cirolu sektörlerde elde edilen yıllık cironun yarısından epey fazlası ihracat gelirlerinden oluşmaktadır. 2014 yılında sadece Çin ve Amerika Birleşik Devletleri mal ihracatında Almanya'nın önünde yer almıştır. Almanya, Ar-Ge alanında yaklaşık 80 milyar avro yatırım yapmaktadır. Çok sayıda firma üretim teknolojisinin ve lojistiğin dijitalleşmesi anlamına gelen Sanayi 4.0 yolunda ilerlemektedir. Almanya'da ekonominin dinamik bir seyir gösteriyor olması istihdamda da iyi bir gidişatı beraberinde getirmiştir. Almanya, Avrupa Birliği ülkeleri arasında istihdam oranı bakımından en iyi durumdaki ekonomiler arasındadır ve gençlerdeki işsizlik oranlarının da en düşük olduğu ülkedir.
Bu olumlu tabloda Almanya'da öteden beri uygulanan ve birçok ülkenin örnek alarak kendi koşullarına uyarladığı ikili mesleki eğitim sisteminin işe yararlılığı da teyit edilmektedir. İhtiyaç duyulabilecek uzman elemanların kolayca bulunabilmesi, altyapı ve hukuk güvencesi gibi hususlar Almanya'nın uluslararası sıralamalarda önlerde yer almasına katkı yapan diğer etkenlerdendir. Sosyal piyasa ekonomisi modeli 1949 yılından beri Almanya'nın ekonomi politikasını da belirlemektedir. Sosyal piyasa ekonomisi serbest ticari faaliyetlere imkan tanırken diğer yandan sosyal dengeyi de gözetmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından ekonominin başına geçen ve ileriki yıllarda başbakanlıkta yapan Ludwig Erhard tarafından geliştirilen bu konsept başarılı bir çizgi oluşturmuştur. Almanya, küreselleşmenin iyi bir çizgide gelişmesi için ve herkese adil imkanlar sunan, sürdürülebilir nitelikte küresel bir ekonomi sisteminin ortaya çıkması için özverili çabalar harcamış ve harcamaya da devam etmektedir. 2002 yılında avroya geçiş yapan 12 ülkeden biridir. Yakın geçmişteki finans piyasaları krizi, yani 2008'deki krizde ve onu izleyen borçlanma krizinde Almanya dahil bütün Euro bölgesini olumsuz etkilendiği bilinmektedir. Bunun üzerine federal hükümet ikili bir stratejiyle yeni borçlanmayı durdurmuş ve yenilikçilik gücünün artırılması için önlemler getirmiştir. 1969'dan beri ilk olarak 2014 ve 2015 yıllarında federal bütçenin denk olması da sağlanabilmiştir. Tüm firmaların %99'dan fazlasını oluşturan KOBİ'ler ekonominin yapısal bel kemiğidir. KOBİ'ler, kıta Avrupa'sının en önemli finans merkezi durumundaki Frankfurt'taki borsa endeksi DAX'a kayıtlı büyük holdingleri tamamlamaktadırlar. Frankfurt Main'de bulunan çok önemli finansal kuruluşlardan biri de Avrupa Birliği kurumu olan ve Euro'da fiyat istikrarını sağlayacak bir politika yürütmekten sorumlu olan Avrupa Merkez Bankası ECB'dir. Alman ekonomisi 2009 yılında son 60 yılın en büyük gerilemesini yaşayarak yıllık bazda %5 oranında küçülmüştür. Büyüme hızındaki düşüşün önemli bir kaynağı özel tüketimdeki düşüş olarak gösterilmektedir. Bu düşüşün de tüketicinin avronun tedavüle girmesiyle birlikte fiyatların hızlı bir şekilde artmakta olduğu düşüncesiyle tüketim harcamalarını kısması, ücret artışlarının yavaşlaması ve istihdamdaki olumsuz gelişmelerden kaynaklandığı ifade edilmektedir.
İhracatın 2009 yılında %14,3 azalması 1950'den bu yana yıllık bazda yaşanan en büyük düşüştür. İhracattaki gerileme aynı zamanda 2003'ten bu yana dünya ihracatında ilk sırada yer alan Almanya'yı 2009 yılında Çin'in ardından ikinci sıraya düşürmüştür. 2009 yılında yaşanan gayri safi yurt içi hasıla daralması %4,7 olarak gerçekleşmiş olup 2010 yılında toparlanan Alman ekonomisi yılı %3,9'luk büyümeyle tamamlamıştır. Bu 1990'da Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesinden sonra gerçekleşen en yüksek orandır. 2013'te de 0,3, 14'te 1,6, 15'te 1,7 ve 2016 yılında da %1,8 büyüyebilmiştir. Ekonomi 2017 yılında %2,5 oranında büyümüştür. Petrol fiyatlarının düşüşü nedeniyle diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi Almanya'da da 2014 yılında enflasyon düşüş göstermiştir. 2013 yılında %1,5 olan enflasyon değeri 2014 yılında %0,9'a düşmüştür. 2015 yılında %0,1, 2016 yılında %0,4 ve 2017'de %1,7 olan enflasyonun yükseliş trendi 2018 yılında da devam etmiş ve %1,9 oranında gerçekleşmiştir. Gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı hizmetler sektörü karşısında giderek küçülmekte olsa da imalat sanayi halen Almanya ekonomisinin bel kemiğini oluşturmaktadır. Hizmetler sektöründe faaliyet göstermekte olan çok sayıda firma şu ya da bu şekilde imalat faaliyetiyle ilişki içindedir. 2017 yılında sanayi sektörü Almanya gayri safi yurt içi hasılasının %30,6'lık kısmını oluşturmaktadır. Dünyanın üçüncü en büyük ekonomisi olan Almanya'da neredeyse tüm sanayi mallarının üretimi yapılmakla beraber ülkenin sanayideki gücü ağırlıklı olarak taşıtlar, sermaye malları, kimyasallar, beyaz eşya sektörlerinden gelmektedir. Buna karşılık havacılık ve bilgisayar donanımı sanayisi daha az gelişmiş olan Almanya'da ileri teknoloji ürünlerinin üretimi ve ihracatı diğer önde gelen sanayileşmiş ülkelere kıyasla daha küçük pay almaktadır. Ülkenin imalat sanayinde uluslararası düzeyde tanınmış pek çok firması olmakla beraber orta ölçekli firmalar hem imalat sanayinin hem de Almanya ekonomisinin bel kemiği olarak görülmektedir. Genel olarak 500'den az sayıda çalışanı olan ve aile şirketi şeklinde faaliyet gösteren bu firmalar Batı eyaletlerinde daha yaygındır. Ülkenin doğu eyaletlerindeki başlıca imalat sanayi sektörleri ise elektrik mühendisliği ve elektronik, kimyasallar, taşıtlar, cam ve seramik sektörleridir.
Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesinin ardından Doğu Almanya'daki sanayi işletmeleri büyük ölçüde kapanmıştır. Bununla beraber bazı Batı Alman büyük ve orta ölçekli firmalarla yabancı yatırımcılar tarafından gerçekleştirilen yeni bazı büyük yatırımlar da bulunmaktadır. Bu yatırımlar arasında Volkswagen, Opel ve BMW, Daimler-Benz, Siemens ve yarı iletken firmalarının yatırımları ön plana çıkmaktadır. Sanayinin itici güçlerinden biri olan otomotiv sektörü Alman ekonomisi içinde önemli bir yere sahiptir. Turizm ise Alman ekonomisinde önemli sektörlerden biridir. Turizmin Alman gayri safi yurt içi hasılasına katkısı %3,9, sektörde çalışan iş gücü ise 3 milyon kişiyle toplam iş gücünün %7'sini oluşturmaktadır. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü'nün 2017 yılı raporuna göre 2016 yılında ülkeye gelen yabancı turist sayısı yaklaşık 36 milyon kişi, elde edilen gelir ise 37 milyar euro civarındadır. Ülke, seyahat ve turizm rekabetçilik endeksine göre dünyada 3. sırada yer almaktadır. Almanya doğrudan yabancı yatırımların gayri safi yurt içi hasılaya oranı açısından da çoğu kendisinden daha küçük ekonomiler olmak üzere diğer ülkelerden daha düşük bir orana sahipse de doğrudan yabancı yatırımların dünyadaki en cazip ülkelerinden biridir. 1990'lardaki yoğun doğrudan yabancı yatırımcı girişleri o dönemin genel, küresel ve Avrupa ölçeğindeki hareketliliğin özelliğini de yansıtmaktadır. Doğrudan yabancı yatırımcı hareketlerinde 2000'lerin başında yaşanan düşüşten sonra yatırım hareketleri 2003'ten itibaren artmaya başlamışsa da doğrudan yabancı yatırım girişleri dünya ortalaması kadar artmamış ve toplam stok gayri safi yurt içi hasılanın çeyreği düzeyinde kalmıştır. Ülkenin dış yönlü yatırım akışı tarihsel olarak her zaman iç yönlü yatırımları aştığından dış yönlü yatırım stoku iç yönlü yatırımlar stoğundan büyüktür. 2018 Dünya Yatırım Raporu'na göre 2017 yılında Almanya'ya giren doğrudan yabancı yatırımların miktarı 34 milyar dolar ki dünya sıralamasında 13. ülkedir. Doğrudan yabancı yatırım stoğu ise 931 milyar dolar ile dünya sıralamasında 9. ülke olarak yerini almaktadır. Bir Alman atasözü der ki, Bäume wachsen nicht in den Himmel. Yani ağaçlar gökyüzüne kadar büyümez. Almanya bu büyümesini sürdürecek mi? Yeni yükselen güçler Çin, Hindistan, Güney Kore gibi ülkeler karşısındaki yeri ne olacak? Önümüzdeki 50 yıl içinde projeksiyon ve ülkemizle ilişkilerini de 3. programda irdelemeye çalışacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere, esen kalın.